Madalya kazandı Aysel Önder. 5 numaralı kulvarda izleyeceğiz. 6 numaralı kulvarda Eda Tulum. 3 numaralı kulvarda Elif Polat. 2 numaralı kulvarda İklim Altunbilek. 1 numaralı kulvarda Ebrar Nisa Özmer var. Yarış başladı. Tüm sporcularımıza başarılar diliyoruz. Hızlı bir çıkış oldu. Bakalım kısa bir süre sonra kulvar farkı da ortadan kalkacak. Şu anda Eda Nur Tulum'u görüyorum. Elif Polat da çok hızlı bir çıkış yaptı ve yarış liderliğini şu anda Elif Polat almış durumda. Eda Nur Tulum ikinci sırada, Aysel Önder üçüncü sırada. Son 100 metreye doğru Elif Polat lider gidiyor ama Eda Nur hemen arkasında arayı kapattı. 50 metre girerken Eda Nur Tulum siz de görüyorsunuz. Şu an yarış liderliğini almış durumda. Eda Nur Tulum şampiyonluğa doğru gidiyor 400 metrede. Bakalım Eda Nur Tulum şu an şampiyonluğa gidiyor. Aysel Önder ikinciliği kovalıyor. Orada bir çarpışma da oldu. Ve Eda Nur Tulum altın madalyayı kazanıyor. Aysel Önder gümüş madalyanın sahibi. Elif Polat da bronz madalyayı kazanıyor. 400 metre.